Herkese yeniden merhaba. Dilerim görüşmeyeli iyisinizdir ve sizler için her şey yolundadır. Yeni yılın ilk videosu, yeni bir heyecan. Umarım bu sene de YouTube'a düzenli olarak video yüklemeye devam edebilirim. Aslında bugünkü video içeriği benim normalde çok sevmediğim, yani şöyle, ben uzun yıllardır YouTube'da aslında kitap içeriği üreten arkadaşlarım videolarını büyük bir merakla, büyük bir ilgiyle izliyorum. Bu video içerikleri arasında da hani düşündüğümde işte Ocak ayı okuma planım, Şubat ayı okuma planım gibi bir sonraki ay ne okuyacağını paylaşan arkadaşlarım videoları bana nedense böyle çok mantıklı gelmiyordu. Hatta bir zamanlar onları atlıyordum da diyebilirim. Ama yani YouTube'a girdikten sonra girmemle beraber tabii ki videolara farklı gözle de bakmaya başlıyorsunuz. Ve o videoların aslında ne kadar kıymetli olduğunu, bir sonraki ayda okuyacaklarınızı belirli bir kitleyle paylaşmanın aslında hem size hem kendinize hem karşı tarafa verilmiş bir söz olduğunun da farkına vardım. Ve de hani yani içerik kitap olunca dinlemesinin gerçekten ne olursa olsun keyifli olduğunun farkına vardım. Belki de eskiden hani o şekilde düşündüğüm dönemlerde yeterince ona o ilgiyi ya da önemi atfetmediğim için bana belki de keyifli gelmiyordu. Ama özellikle son bir yıldır izlediğim videolarda bu okuma planları bana inanılmaz keyif vermeye başladı. Özellikle Canım Burcu'nun videolarını izledikten sonra acaba yeni yılda ben de mi her ay okuma planı videosu en azından yapabildiğim kadarıyla çeksem mi diye düşünmeye başladım. Hala da aslında biraz böyle kararsızım. Hani yapayım mı yapmayayım ama bir tane en azından Ocak için çekeyim. Sizlerden gelecek yorumlara göre, yönlendirmelere göre hani devam edip etmeyeceğime de karar veririm dedim. Belki 2 aylık hani Ocak işte Şubat'ı da çektikten sonra işte Mart, Nisan, Mayıs, Haziran şeklinde ya da 3 aylık işte mevsimsel de gidebilirim, bilmiyorum. Neler düşünüyorsunuz bu konuda? Bu tarz videoları izlemek size keyif veriyor mu? Çünkü hani burada anlatacağım kitapların birçoğunu Ocak ayı işte neler okuduğum videosunda da sizlere tabii ki de daha detaylı olarak anlatıyor olacağım. Hani böyle bir mükerrerlik durumu oluyor mu? Hani ben kendimi düşündüğümde hani bu tarz videoları izlediğimde olmuyor. Hani okuma planını izliyorum. Aradan bir ay geçiyor. Ben bir sürü kitap okuyorum. O kişinin planı doğrultusunda işte aynı kitapları okuyabiliyor. Eksisi artısı olabiliyor. Hani bir keyif verme durumu oldu bana açıkçası. O yüzden ben de bir denemek istedim. Denemeden bilemem dedim. Sizlerden dediğim gibi gelecek yorumlarla aslında bu sürecin şekillenmesinde yardımcı olacak. O yüzden kıymetli yorumlarınızı lütfen eksik etmeyin deyip daha fazla da lafı uzatmadan Kitaplara geçeyim. Şimdi Ocak ayında 3 tane aslında şey var. Grup okuması var. Onlardan bahsedeyim öncelikle. İlk önce, bu arada okuyacağım sırayla değil, hani önüme gelen sırayla anlatacağım. İlk önce Charles Dickens'tan İki Şehrin Hikayesi. Bu benim kendi yürüttüğüm Kalın Klasiklerden Korkmuyoruz grubuyla okuyacağımız kitap. Normalde son 4-5 aydır hep böyle kalın, yani iki ciltli kitaplar okuduğumuz için ve sayfa sayısı da 700-800'leri bulduğu için genelde 12-13 günü ayın hani o kitabı ayırıyorduk. İki Şehrin Hikayesi biraz daha kısa bir kitap olduğu için bir haftada bitecek diye düşünüyorum. O yüzden bu ay hani normalde 4-5 kitap okuduğum için hani 6'lara 7'lere çıkabilirim gibi hissediyorum. Bilmiyorum. O şekilde Charles Dickens'la seneyi açacağız grup okumaları olarak. Bir sonraki kitabım aslında grup okuması değil de hani söz verip beraber okuruz dediğimiz bir kitap. Ahmet Ümit'ten Kayıp Tanrılar Ülkesi. Bunu da sevgili Selin'le okuyacağız. Kasım ayında İstanbul Hatırası'nı okumuştuk beraber. Neden beraber? Yani benim grubumun kapsamında okumuştuk. Selin de bana eşlik etmişti o grupta. Sonra da beraber neden bir Ahmet Ümit daha okumayalım yeni yılda deyip Kayıp Tanrılar Ülkesi'ne karar vermiştik ve bunu da çok arayı açmadan Ocak ayında okuyalım demiştik. Bu da ayın ikinci kitabı. Bir sonraki kitapta Bayan Jean Brodie'nin Baharı, Siren'den çıkan. Bu da Selin'in bu seneki etkinliğinin kitabı. Bir yayın evi bir kitap şeklinde butik yayın evlerini seçtiği bir etkinlik var. Etkinlik kapsamında Ocak ayı yayın evimiz Siren. Gruptaki arkadaşlar istediği bir kitabı, Siren'den çıkan bir kitabı okuyacak. Buradaki amacımız da daha önceki videolarımda da söylemiştim. Farklı kitaplar üzerine hani çok detaya girmeden konuşabilmek, yeni kitaplar öğrenebilmek. Hani o bir kompakt bir grupta en azından o yayın evine ait kitapların aslında biraz da dedikodusunu yapabilmek. O yüzden benim bayağı heyecanlı olduğum bir etkinlik. Bu da o etkinliğin kitabı. Bunlar etkinlik kitaplarıydı. Bir de 2022 okuma planımdan bahsederken işte belirli kendime verdiğim sözler vardı. Bunlardan bir tanesi de her ay bir tane öykü kitabı okumayı hedefliyorum demiştim. Bu bağlamda seçtiğim öykü kitabı da Mahir Ünsal Eriş'ten Kara Yarısı. Sarı Yazı okudum, çok sevdim. Onun da yorumları gelecek Aralık ayında okuduklarımda. Bu da aslında iki kitabı ben yanlış hatırlamıyorsam çıktığı dönemde beraber çıkmıştı. Benzer yapıda bir benzer mantıklı öykülerin olduğu bir kitap diye biliyorum. Çok da arayı açmadan hazır Mahir Ünsal Eriş'i bu kadar da sevmişken Ocak ayını neden onun öyküleriyle şenlendirmeyeyim, taçlandırmayayım dedim. Onun dışında aslında hiç aklımda yokken Ocak ayı okuma listeme dahil olan bir kitap var. O da Burhan Sönmez'den İstanbul İstanbul. Bu sene okumayı planladığım kitaplardan bir tanesiydi ama hani Ocak ayında okumam diye düşünüyordum. Ayhan Geçgin'in Son Adımını okuduktan sonra ona benzer bir kitap daha okumak istedim. Benzer duyguları, benzer temaları içeren. Burada da benzer şeylerin olduğunu biliyorum hikaye anlamında. Okuyan arkadaşların da çok etkilendiğini biliyorum. Dolayısıyla çok arayı açmadan bu ay İstanbul İstanbul'u okumak istedim. Bilmiyorum, belki seneye bu kitapla bile başlayabilirim. Onun dışında bir de 2 ayda bir ebeveynlik kitabı okumayı hedeflemiştim. Dolayısıyla Ocak Şubat için bilmiyorum, belki Ocak'ta da bitirebilirim ya da Ocak'ta okuyamayıp tamamen Şubat'a da sarkabilir ama bu 2 ay içinde okumaya niyetlendiğim kitaplardan bir tanesi Kabil'i Yetiştirmek. Bu kitap oğlanların duygusal yaşamını korumak alt başlığıyla. Bir oğlum var ve bu kitapla ilgili yorumlar aslında toplumdaki erkek egemenliğinin ya da erkeklerin duygularını dışa vuramadıkları için bunu öfke olarak dışa vurmalarının neden olduğunu ve bunu aslında bir çocuğu yetiştirirken engelleyebilir miyiz? Engelleyebilirsek nasıl engelleyebiliriz? Nasıl duygularını tanıyan ve bunları karşılayabilen bir oğlan yetiştirebiliriz? Onun üzerine bir kitap. Oldukça ilgimi çeken bir kitaptı oğlumda olduğu için. Bakalım Ocak Şubat'ta inşallah bu kitabı okuyacağım diye umut ediyorum. 6 kitap seçtim. Umarım sayı olarak bunun üstüne çıkarım. En azından yani ilk hedefim tabii ki de bu 6 kitabı bitirmek. Ocak ayının bir noktasında ailemi ziyarete gideceğiz İzmir'e. 3-4 gün buralarda olmayacağım. Aile ziyaretleri olunca da pek okuyamıyorum açıkçası. O yüzden bu 6 kitabı okursam harika. Bunun üstüne çıkabilirsem de aklımda 1-2 kitap daha var. Onları göstermeyeceğim bu videoda. Şahane olacaktır. Bu şekildeydi. Videonun da başında dediğim gibi ne düşünüyorsunuz bu içerik hakkında yorumlarınızı bırakırsanız çok sevinirim. Eğer hala beni takip etmiyorsanız YouTube'dan videolar bu sıra daha fazla yüklemeye çalışıyorum. Videolardan haberdar olmak için beni takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.